Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Malumunuz çocuklarımızı büyük yapan sır ilimdir. Çocuklarımızı küçük yaştan itibaren eğitelim, terbiye edelim, ilim öğretelim. Böylece çok erken yaşlarda şahsiyetlerini bulsunlar ve yüce bir şahsiyet olsun, değer kazansınlar. Yaşı küçük olmasına rağmen nice çocuklar vardır ki çok büyük, yaşı kemale ermiş insanlardan daha yüce bir şahsiyet, daha büyük bir değer ifade ederler. Kıymetlidirler. Çünkü onları böyle değerli yapan, kıymetli yapan kazanmış oldukları ilimdir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendilerine gelen kavimler içerisinde onlara namaz kıldırmak için, ki en önemli görevdir o gün bir toplum için, imam olarak yani önder olarak en iyi Kur'an-ı Kerim okuyanları seçerdi. Eğer bu bir çocuksa çocuğu seçerdi yani. Çocuk dediğimiz herhalde buluğ çağına ermiş ama yaşı küçük yani insanlara göre. Bu konuda <clears throat> Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın oğlu İbn Abbas, Abdullah'ın da tatlı bir hatırası var. Abdullah radıyallahu anh küçük yaşta ilme heves etmiştir. Arkadaşlarıyla beraber ilim meclisine giderdi. Bazen onlar gevşeklik yaparlardı. Bu kapı kapı dolaşır, herkese ilmi sorar, peygamberimizi sorar, Kur'an'ı sorar. Çok küçük yaşta utanmaz, yorulur, ilim öğrenirdi ve olgun bir şahsiyet olmuştu. Küçük yaşında bile saygıdeğer bir insandı. Bugün de Tercümanul Kur'an diye adlandırılır. İslami ilimlerin bize gelmesinde, hasreten Kur'an ilimlerinin bize gelmesinde en büyük pay sahibi olan insanlardan bir tanesidir. Şimdi bu küçük yaşta ilim öğreniyor ve Hazreti Ömer radıyallahu anh devlet başkanı olduğu zaman, hani onun bir şurası vardı, devlet işlerini danışarak yürütürdü. Önemli bir iş oldu mu hemen alimleri toplar, kamil insanları toplar, o şurayı onlara sorardı. Hazreti İbn Abbas'ı da Abdullah radıyallahu anh'ı da oraya davet ederdi. Bazıları ona bakar ya yaşlı başlıların arasında bu çocuğun ne işi varmış gibi Hazreti Ömer Efendimiz'e biraz soklanırlardı yani. <laughs> Bu ne de bizimle beraber oturuyor. Bunun yaşında bizim çocuklarımız var derlerdi. Hazreti Ömer de bildiğiniz sebepten diyor. Yine bir gün <clears throat> Böyle bir mecliste Hazreti Ömer Efendimiz İbn Abbas'ı diye bu yaşlı insanlarla beraber oturttuğunu onlar da iyice anlasınlar da böyle olumsuz düşüncelerden kurtulsunlar diye bir soru sordu onlara. Bu Nasr suresi hakkında ne düşünürsünüz dedi. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe geldiğinde Nasrullah, Allah'ın nusreti, yardımı vel fetih, fetih geldiğinde, zafer geldiğinde, yani Peygamberimiz Mekke fethi oldu, daha sonra İslamiyet gelişti. وَرَأَيْتَ sen görürsün ennâse insanları yedhulûne fî dinillahi efvâca, Allah'ın dinine fevç fevç. Yani bölük bölük geliyor, akın akın İslam'a geliyorlar. Mekke dönemlerinde değil mi bir insana dini anlatmak için eziyeti, işkenceyi göze alırdı Peygamberimiz. Yaşayamaz oldu. Sonra mecburen Medine'ye hicret etti. Gün geldi, efendim İslamiyet gelişti. Arabistan'da tek gerçek, galip olan hakikat İslamiyet'ti. İnsanlar da bunu gördükleri zaman iradeleri kırıldı, İslam'a teslim oldular. Artık düşmanlığı bıraktılar. Çünkü düşmanlığın başını çeken, onların da bakıp kendilerine ayarladıkları Kureyş teslim olmuş, Müslüman olmuştu. Mekke fethedilmişti. Akın akın her taraftan insanlar geldi, Müslüman oldular. Bu gerçekleştiği zaman diyor Allahu Teala, fesebbih, tesbih et. Subhanallah de. Cenab-ı Allah her türlü eksiklikten, kusurdan, noksanlıklardan uzak tut. Bihamdi Rabbike, Rabbine hamd ederek, onu överek, şükrederek, vestagfirhu, ona istiğfar et. Günahlarından, hatalarından bağışlanma dile. İnnehu kâne tevvâba. Çünkü o tövbeleri çok çok kabul edicidir. Ayet-i kerime hakkında ne dersiniz diye onlara sordu. İşte onlar da e, ayetin genel manasına göre cevap verenler oldu. E, yardım gördüğünüzde, zafere erdiğinizde insanlar tek tek size gelmişler, teslim olmuşlar. Bu büyük bir nimettir. İşte o zaman Cenab-ı Allah'a hamd edin, şükredin, tesbih edin, zikredin diyor. Bizi buna teşvik ediyor. Efendim, tesbih etmeye, şükretmeye, onu övmeye ve tevbe etmeye davet ediyor dediler. Bu tür meallerde yorumlar yaptılar. Bazıları da sükût ettiler, bir şey söylemediler. O zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh, devlet başkanı halife, döndü çocuk yaştaki İbn Abbas'a.
Dedi ki Abdullah sen ne düşünüyorsun? O dedi ki sen de böyle mi, bunlar gibi mi düşünüyorsun? Hayır dedi, ben öyle düşünmüyorum. Peki ne düşünüyorsun? Bu sure sevgili peygamberimizin artık ecelinin yaklaştığını bize söylüyor. Çünkü peygamberin vazifesi peygamberlikse artık zafer oldu, din gerçekleşti, İnsanlar bölük bölük bu dine girdi, din tamamlandı. E peygamberin de vazifesi bitmiş oldu, artık ecelinin geldiğini ifade ediyor dedi. O yüzden ecelin gelmeden evvel Allah Celle Celaluhu tesbih et, hamd et, tevbe et diyor deyince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz döndü. Dedi ki ben de bu surenin bunun için geldiğini, bunu ifade ettiğini söylüyorum dedi. Benim kanaatim de aynen senin dediğin gibidir dedi. Etraftakilere böylece onu niçin bu meclise oturttuğunu anlatmış oldu. Gerçekten değerli kardeşlerim, bu sure geldiği zaman ve Peygamberimiz mescitte bunu okuduğu zaman Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ağlamıştır. Peygamberimiz ona niye ağlıyorsun diye sorduğu zaman bu sureden ayrılık kokuyor ya Resulallah demiştir. Ayrılık kokuyor diyor. Çünkü Peygamberin vazifesi tamamlandı elhamdülillah. Öyleyse gidiş vaktidir. Anlayış, kavrayış. Herkes zaferle sevinirken <laughs> insanların bölük bölük dine girdiğinin güzelliğini yaşarken sonundaki ayetleri belki biraz işte tesbih et, tahmid et, elhamdülillah de, Allah'ı öv ve şükret, günahlarından istiğfar et, teşvik anlarken Ebu Bekir Efendimiz buradan vaktin geldi, bunları yap, Allah'a döneceksin, Refik-i Ala'ya, yüce dostluğa gideceksin anlamış. Anlayış da çok farklı. Ne kadar çok Kur'an-ı Kerim'i okursak, anlamaya gayret edersek, tefsirleri okuyarak, yardımcı kitapları okuyarak tefekkür edersek, bizim de kavrayışımız açılacak inşallah. Ayetlerin maksadını göreceğiz. Bir, doğrudan ifade edilen kelimeler, bir de ifadelerin arkasındaki manalar, işaretler var. Onları da göreceğiz. Her neyse değerli kardeşlerim, biz buraya nereden gelmiştik? Çocuklarımızı eğitelim. Onlara ilim öğretelim.
Erkenden, gençken aynı Abdullah İbni Abbas gibi değer kazansınlar, yüce bir şahsiyet olsunlar ve toplumu alıp güzelliklere götürsünler inşallah. Aman çocuklarımızı ihmal etmeyelim. Hoşça kalın ve selam.